Sayfaya destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şu anda ben size dedim ki hani yirmi B G L satarsam yirmi D L çekiliş. Ve şu anda gerçekten günde yirmi otuz D L çekiliş yapıyoruz kanalımızda. Kanalımıza katılmak istiyorsanız zaten bize mesaj atarsanız biz sizi direkt dahil ederiz. Burada şu anda en ucuz fiyatı biz satıyoruz D L'yi. Bu sayfa dört beş senelik bir sayfa. O kadar fazla teslimat, o kadar çok post, o kadar çok gönderi var ki artık teslim ettiğimiz büyük siparişleri en altlarda kaldı. O kadar çok reel sattık ki hani kanıtları en altta. Bakın burada en altlarda kaldı yani. Bakın ben kaç sene önce satış yapmışım. yüz otuz altı hafta demek iki bin yirmi üç. iki sene önce, üç sene önce bile ben burada hani teslim etmişim. Ve storylerde de sürekli ben storyler atıyorum. Burada mesela anlık olarak çekilişleri bildiriyoruz storylerde. Gördüğünüz gibi burada <laughs> komik komik storyler atıyorum. Yayınlarımı duyuruyorum. Voci satıştan mutlaka mesaj atıp D L alabilirsiniz arkadaşlar. Benim sayfam. Ben yönetiyorum. Çok iyi uğurlu D L'ler satıyoruz arkadaşlar. Valla arkadaşlar kırk D L eksiyle başladık ama full almaya devam. Şu anda oyuna giriyorum. Alıyorum stoğumu. Full açacağım. Bu yayın full açacağız arkadaşlar. Bayağı winleyeceğime inanıyorum. Bir B G L açıyoruz. Oğlum var ya bir şey diyeyim mi? İnşallah şapa oturmayız bugün. Aa işte bu. Dur D L'yi al. Gel kardeşim al. Senin D L'ni verelim. <laughs> Ah tamam lan bir an var ya B G L bir yere uçtu sandım. Kardeşim al. Alo. Heh bir B G L daha. Sen oynamaya devam edeceksin. Soldaki adam oynamaya devam edecek. Ha gitti tamam, yemek yemeye gitti. Adam benden kırk D L binip yemek yemeye gitti. Vallahi sağlık olsun. Hani arkadaşımıza da afiyet olsun diyorum. Vallahi gitsin winlesin abi, fark etmez biz. Zenginler mi olacağız? Ah! Ya oynatmak istemiyorum. Kickleyemedim lan. <laughs> Kickleyemedim birader. Ay dur yanlışlıkla benim başka save atıyordum. Ben de save'imi alayım ya. Ay arkadaşlar çok heyecanlandım, durun ya. <laughs> Kanka bunu da aldım mı siktir olup gideceğim. Birinci room mu? Tamam gel. Oğlum var ya bunu winleyeyim direkt gideceğim. Tayfacık yetmiş altı linkimiz bu arada. Hadi. dört attı. Süper. Bu son tur. Bu son tur. Oo! Tamam tamam. iki yüz elli T L winle başlamak var ya bana şu anda su gibi. Yani çok iyi gelecek. Stok şu anda stok almadım. Kendi modelim oldu. Bir anda model oluşturduk arkadaşlar kendimize. Yemin ederim süper oluyor ya. Bu arada tayfa şu an en büyük takım. Ben daha gelmeden kırk pack vardı World'de. Her yer dolu. Dün reme kasası kaç geldi inanmayacaksınız ama çok büyük geldi reme kasası. Oğlum linkimiz kapalı amına koyayım. Save atamıyorum. Durun bir save atıp geleyim. Dur bakayım bekleyin bir. Demiş ki sen sürekli takım değiştirip duruyorsun. Bak ben takım değiştirme anımı anlatayım. Şurada ana kes çekeceğiz. Onur ban yemiş. Takım değiştirme anım yok. Ben takımdan başka liderler vardı tayfada ve o liderlerle anlaşamadığım için ayrılmıştım. Başka takıma geçici olarak gittim birkaç aylığına. Sonra Mert geri alınca takımı, o sevmediğim lider gittiği için de ben bu takıma geri döndüm ve aylardır yedi sekiz aydır takımdayım hala ve hep de kalacağım. O yüzden merak etmeyin, ben tayfadayım. Eğer hoster olmak istiyorsanız tayfa nokta c s n'ye yazabilirsiniz Instagram'da. Linklerimiz de oradan paylaşılıyor zaten, haberiniz olsun. Bilginiz olsun beyler. Ban yedik. <laughs> Banladılar. yedi yüz otuz des ban yedik amına. Ama biz pes etmeyiz. Remos'a devam beyler. Devam. Daha durmak yok. Remos'a biz devam edeceğiz. Neyse şu an çekiliş yapıyorum zaten size. Dur öbür arkadaşımıza D L verelim beş T L'yi. Hani bu arada videoda çıkartıyorum bir taraftan chat. Hani çok güzel bir video çıkacağına inanıyorum. Bu videoya like yorum atanlara da çekiliş yapacağım. Şimdi yeni hesap açıp gelelim mi ama hemen. Let's go. Yine ban yedik. Ama bu sefer hesabım ban yemedi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hani mod geldi Word'e. Otomatik olarak proxy olduğu için aldık şeyimizi. Word'den çıkışımızı yaptık. Şimdi bir set yapalım bari Word açılana kadar arkadaşlar. Bir kırk Winlediğimiz ya sikerim ya. Yeter amına koyayım, sürekli hesap açıyorum ya. Banlamayın amına koyayım ya. Neyse ben bir hesap daha açayım da elli altmış T L'yle set yapacağım arkadaşlar. Bak banlar geliyor bak. Kesin biz de yeni hesap açtık da gene bizi de banlarlar herhalde. Neyse biz gidelim set yapalım ya. Vallahi banlanırsak da sağlık olsun arkadaşlar. Kaçamayız ki. Kaç kez bak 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 bize de gelecek. Sıra bize gelecek. Yukarıdaki banları görüyorsunuz. Neyse biz set yapalım. Oğlum bu ne? Böyle word yok. Onlar yeni hesap açanlar mı bilmiyorum ama ben yeni hesap açtım şimdi bir tane banı koyacaklar abi. Sen normal bir oyuncu bile olsan yeni hesap açtığında ban yeme ihtimalim var ya. Çok saçma. Şurada Gmail hesap açıyorsun, ban yiyorsun. Gerçekten saçma. Oğlum bu ne? Burada da hiç yok ki hand falan satılık. Neyse bari Region World'üne gidelim, oradan alalım arkadaşlar. Buradan güzel güzel setleri çekelim chat. Ne diyorsunuz? Şimdi iki B G'ye basacağım ama basabileceğim bir dünya yok şu anda. Şimdi arkadaşlar C S N C seti yapalım bence. Pahalı bir set yapalım ama ya. Baksana burada her şey az siktir. Telefondaki iki B G L ban yedi. Yemin ederim bu videoda hiçbir şey yapamıyoruz. Bak abi iki B G L ban yedi. Hayat bitti. Winlediğimiz ele gitti. iki B G L gitti, ban yedik. Ananı sikeyim. Ya Growtopia yeter artık ya. Sal bizi ya. C S N'cilerde bir suç yok amına koyayım. Auto farmcıları banlıyor. Neden bizi banlıyorsun ya? Auto farmcılarda asıl suç oğlum. O adamlar ekonomiyi, oyun sistemini bozuyor. Yalan mıyım? Bu hani Reme izlemeye geldiniz belki ama oyunu tam hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Hani gerçekten yapmak istiyorum Reme ama yapamıyorum. Lütfen yorumlarda bunları tartışalım. Gerçekten bence bu oyunun kötüye gitmesinin sebebi zaten auto farmcılar. Auto farmcılar oyunun ekonomisini bozuyor. Kasinocuların bozduğu bir ekonomi yok. Çünkü adamlar oyun içerisinde olan D L'leri zaten basıyorlar. Benim bir önceki videomda ben bir kutuya yüz D L harcadım. Yani Growtopia'nın kendi eklemiş olduğu sisteme para yatırdım. Yani D L yatırdım. Yani onların kendi C S N'sine, onların kendi kasinosuna, kendi remesine artık nasıl hitap ederseniz fark etmez. Onların kendi sistemine yatırdım ve hiçbir şey kazanamadım. En azından burada yüzde elli şansları var insanların ve eğleniyorlar. Bu zaten kaçılma, kaçılamaz bir nokta. Anlatabildim mi? Zaten insanlar burada hani eğlenmek için C S N'e giriyor. Kendi D L'sini kaybedip evet oyunu bırakabiliyorlar ama Growtopia'nın eklediği kutuları açıp hiçbir şey çıkarmayıp da insanlar en azından bırakabiliyor. Yani burada o zaman Growtopia da bir öyle bir şeyler getirmesin derler adama. Hani burada kasinoya laf ediyorlarsa. Ben Autofarm'a yüzde yüz olarak karşıyım. Oyuna haksız D L sokuluyor. Legale döndüm ben. Haftada bir tane legal video atıyorum zaten. Chat. Ee, legal çekiyorum ama dediğim gibi yani Reme'de atmak istiyorum. Çünkü eğleniyorum bu aralar Reme çekerken. O yüzden de çekiyorum. Vallahi arkadaşlar bir word bulursanız bana söyleyin de ben güzel bir set yapayım bari. En azından set yapma videosu gibisinden bir video olur. elli D L'miz var. Seti arayacağız abi. Uy, burada çok güzel itemlar var beyler. Bunları görmemiştim ben. Ancası falan da var. Buradan güzel bir alışveriş patlar. Ne diyorsunuz? Winkler de var. Oo, bu word bize hitap etti. O yüzden benim düşüncemce auto farmcılar oyunu kötüye kötü götürüyor. Onun dışında oyunu kötüye götüren şeylerden biri de oyuna giriş sorunu ve yeni hesap açanların hemen ban yemesi. Masum bir oyuncu da olsa ve yeni hesap açamıyorlar mailsiz olarak. Bu da garip. Yani adamlar login ile direkt neden açamıyorlar? Şifre ve işte Grow I D ile neden açamıyorlar? O bana garip ve saçma geliyor. Direkt Gmail açmak zorunluluğu var. O bana kötü geliyor açıkçası. Hani bir de aç tek bir giriş sistemi var. Onda da insanların ban yeme riski oluyor. Çok saçma oluyor geliyor bana. Dupe sorunu. Tabii oyunu kötüye götüren noktalardan birisi de bu şekilde. Şimdi buradan güzel bir set yapalım. Ben bakıyorum şu an her şeye. Orada bir şey gördüm. Oğlum bu nasıl yirmi iki D L lan? Etmez bence. Ay bu ne? Ben bundan aldım bir tane. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Aldım. Oo çok güzel. Vuruş efektini beğendim bunu. Tamam. Wing Devil aldım. Dur lan diğer. Aa şunu alacağım şunu. Bu da uygunmuş ama yani. Çok pahalı değilmiş. O yüzden bilemedim. Fakir mi gözükürüz? Artık Growtopia'nın güncel şeylerini, eşyalarını bilmediğim için. Bilemedim de yani Wing'i şimdi. Neyse bunu alayım bari. Inside Out abi her zamanki gibi en kral Wing yani bence. Çok güzel ya vallahi. Hava. Feci hava veriyor adama. Kafamıza bir şeyler alalım. Bunlar neymiş? yedi yüz B L. Bu ne be? Bu yürüyen bir şey. Hey. Ancesimizi alalım bence yakışır.
Anca zaten şart. Ancesi giymek zorunluluk. Bunu giydik. A- ayakkabımız yok. Aerob falan. Golden Aerob bir şeyler yok. Neyse riding alalım bari o zaman. Uy bu ne oğlum, on dört T L. Ama bu sefer paramız yetmeyecek. No face al demiş. No face al diyorlar bana. Bunu mı alayım? Tamam. Seni kırmayayım oğlum, gel. Gel no face çektik abi. Güzel set oldu ha. Chat. Ne diyorsunuz? Bir şey diyeyim mi? Evet evet. Ama hand olmadı ya. Sanki hand olmadı. Şu elli V L'lik bir item. Ben bir deneyeceğim. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir deneyeceğim ama. Yani belki olabilir buna çünkü bu sete. Bu sete uygun kaçtı mı sizce? Bu chat. Vallahi bakıyorum ama sanki daha neler yapabilirim kendime. Tişört falan alabilirim. Şu ikisi yakışmaz ama. Bu bana giyiliyor mu no face varken? Aynen aynen, ben de ona gitmiştim bak kardeşim benim. Vallahi beni okudun. Tamam, bunu da aldım. Size bir şey diyeyim mi? Bence okey bir set yaptım. Arkadaşlar tişört falan lazım. O da yok ki ya. Neon Nerves varmış. Mesela bu olabilir sanki. Şu robeyi mi alsak lan? Bilemedim ki. Altındaki var. Evet bence de çok kötü. dört T L verdik de buna. Hiç olmadı. Yok abi bu olmadı. Altındaki harbi olmadı. Gidip mesela bunu alsak bile daha iyiydi. Ama bunlar da çok ucuzmuş. Floating Leaf mı alsak ya? Abi eski setlere dönelim biraz. Eskiden bunu çok giyiyorduk. Bunu alalım bence. Aynen. Bu daha iyi oldu. Tişört mişört lazım. Geldim. Geliyorum. Evet kanka, bana ne önereceksin bakalım. Ama benim el eşyam var ki. Oğlum delem kalmadı. <laughs> Onu almaya delem yok. Bunları almaya delem yok. Ben bunları alamam. Abi yap, yapa yapa bunu yap. Gerçekten çok zevksiz bir adamız. Chat çok zevksiz bir adamız. Ne bileyim ben hand yakıştıramadım ama yani tişörtüm kalmadı ya. Tişörtüm yok. Bundan mı alsak? C S N C dünyasına git, orada eşyalar mı satılıyor? Ana ciddi misin? Neyse oradan tişörtümüzü falan alırız o zaman. Bu ne amına koyayım demiş birisi. Oğlum haklısınız. Vallahi çok kötü yaptım seti ya. Vay Selçuk! Arkadaşlar Real'den arkadaşım geldi. Selam yollarım tabi annene. Selçuk'cum annene selamlar buradan. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Ben yorumlarım bu şekildeydi. Şu an güncel Growtopia'da bizim C S N oynayamamamız ve şu an bir şey yapamamamız, sürekli ban yedik. Baksana yani masumlar da arada ban yiyor. Ben ona laf ediyorum zaten. Autofarm'ı çözün. C S N zaten her türlü oynanıyor. Bu adamlar ruleti kaldırırsınız. Dur Selçuk arayacağım seni. Videonun kapanış yapayım da. Abi ruleti kaldırırsınız, adamlar Dirt'le oynuyor. Dirt C S N diye bir şey vardı eskiden yani. Dirt, Dirt Game. Aynen Dirt Game'di galiba ismi. Yani biz onu oynuyorduk yani açıkçası. <laughs> Yani bu adamlar ruletleri kaldırırsın, başka şeylerle yaparlar. O yüzden bir şey olmayacak. Onlar da farkında. C S N onları zaten şu anda tek tutan şey C S N. C S N olduğu için zaten ayakta kalıyorlar. İnsanlar para yatırıyor ve oynamaya devam ediyor. Kitle çekiyor. Çünkü C S N'ci kitle mesela online sağlıyor bu oyunu. Hani beş bin on bin kişi online'ı belki C S N'ci kitle sağlıyor. E tabii di- diğer altmış bin yetmiş bin bot. E bu adamlar bu kadar online'ı gördüğü için de bakıyor ki oyuncu var, oy- oyuna başlıyor. Yani oyuncu olmayan bir yere bir oyuncu başlamaz. Oyuncu olan şeyi sağlayan da C S N kitlesi. Growtopia bunu bildiği için C S N'cileri bir şey yapmıyor zaten ama Autofarm'ı çözerlerse gerçekten kökten güzel çözümler yaparlar. Etki, etkiledikleri güncellemeler güzel. Yani bu Dungeon, Mungeon bunlar güzel. Ben videolarımda da yapıyorum bunları. Legal videolar da çekiyorum ama dediğim gibi böyle çözümler olursa çok seviniriz. Başlık ne koyacağım bilmiyorum.